Part ikideyiz şu an. Böyle yaptıktan sonra şunu bir dakika elime yıkayayım. Şöyle üstümüze sileyim. İnşallah çıkarsa, ama çıkarsa şuradan birazcık alacağım ben.
Oo, arkadaşlar köpekler gidiyor. Helal olsun sana. Bunun gerçek olma ihtimali her yerden alması, geri koyması, insan, sonra arkadaşını kesmesi, vallahi bu atları alması.
Bunu yaptığımız şeyi buraya koyacaksınız. Ya niye açılmıyor? Ne sorunum var? Yani değil mi? Açıldım. Sonunda. Yani sonunda abi. Kesinlikle kesinlikle büyüklerinizden yardım alarak yapıyorsunuz bunu. Kopmadı. Bunu böyle hiçbir yeri birazcık yani yanlarından hiçbir şekilde açık olmayacak şekilde yırtık kapatıyorsunuz. Birazcık daha.
Nasıl köpek? Sopa mısın? Yok artık, iki saniye altı. Hayır vay canına şuna bak. Üstüne gitmiş ya. İnanılmaz.
Olmadı bir dakika.
Vurduktan sonra hangisi daha hızlı köpek olacak diye yarıştılar ve eğer tüm oyuncular köpek olsaydı ve oyun köpeklerin beyzbol oynamasına odaklı olsaydı yani araba. Ooo! Kar araba Hot Wheels. Bir kilometrelik Hot Wheels parçası yolladı. Eğlencesine sadece sunuyor. Lütfen Hot Wheels bizimle iş yap. Seni çok seviyorum.
Bunu keçeli boyanızla
Toprak kamera fırlatma. üç, iki, bir.
ki birazcık olmadı ya.
Aman tanrım.
Tam olmadı benimki.
Çok hızlı düşüyor.
Niye olmadı? Bilmiyorum.
Kaçırdı, kaçırdı.
Herhalde tek parça olmadığından.
Uçak kazası sırasında havada. Herhalde dalmak için iyi zaman.
Vay be, bir değil çekmesi. Ne oluyor orada öyle? Her neyse, kimse ölmedi. Kimse ölmedi. Video geldi. Kimse ölmedi. Tamam ya. Herkesin para gitti.
Hemen şöyle istediğiniz renkte ben siyahla yapacağım.
Tamam, herkes sağlam. Güzel. Bu videoyu internete
Bu arada her renk olabilir.
Sen bunu yaptın. Apple gibi arka planına benziyor. Bunu yapıyor olsaydım sessiz olurdum. Rahat. Ben en iyisi çünkü Yunuslar bir anda şey diyebilir. Hey, şunu evet saklayalım. Direkt doğru. Yunuslar tek yakalayıp derine çekebilirse orada tutabilirler. Eğlencelidir gerçekten. Evet, böyle şeyler yapıyor herhalde. Tamam, hayatta Yunuslarla ilgili. Her neyse, Everest Dağı. Ki en dürüst olayım. Everest Dağı düşündüğüm kadar uzun değil. Evet, gerçekten eksi buçuk dakika. Sana benziyor. Ne kadar ilginç. Bunlardan sonra
Ne çizmek isterseniz ne yüzü kedi çizi.
Baksana şuna. Evet, dur, dur. Suratına bakar mısın? Nefes alamıyorum ben. Lütfen geri koyuyor. Şey diyor, beyler az önce dev tanrının teki beni kaldırdı. Beyler beyler. Bugün ne öğrenmiş olduk?
Bakın.
Hayvanlardan çok bir kamera olmalısın.
Ve farklı renkle
Ne yapmak istiyorsunuz?
çam sarı ile
Eğer birinin senin ölmezsen öleceksin diye uyarması gerekecek kadar hızlı gidiyorsa biraz fazla hızlı. Ha, yola bir şeyler koy. Evet. Bir sürü engel var. Bir sürü dönüş var. Burası Avrupa köyü. Kapattıkları sokaklar gerçek sokaklar. O yüzden dediği yerde sağa dönmeye veya hoplamaya hazır olmak için pat diye uçurumdan aşağı gidiyor. İnanılmaz. Tamam da lütfen beni bir etkinliğe davet edin. Sizi seviyorum. Oo, bakış açımız köpek. İşte bu. Salın gitsin. Hadi bakayım. Woo. Wow. Güzel atladı. Yaptı. Çok heyecanlı bir köpek. Bence ne düşünüyor şu anda? Ben bilmiyorum. Belirli bir yere mi gidiyor yoksa sadece şey mi düşünüyor? Koş, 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 dur, dur, koş. Bir yere gidiyor olmalı. Suya gidiyor. Suya gidiyor olmalı.
neyse bunu böyle işte yüz çizdim, ben çizemedim. Daha sonra kardeşim geldiğinde onun tahta kalemiyle çizerim. Sonra yani böyle oynayacaksınız.
Öyle sandık bir köpek. Helal be.
Bakın.
Bakalım kim
Eğer şey böyle sıktığınızda elinize sabun geliyorsa veya böyle çıkıyorsa benim salaklığım yüzümdendir. O aldığınızı geri vermeden tekrardan sarın. Ben bir malımı ikide bir sarıyorum. Neyse arkadaşlar, gelirse şunları nasıl olacak lan?
Diğer topraktan tutulur. Burada bir çekiç var. Hadi canım. Üstteki balığa baksana, şey diyor sen. Üstünde kamera var. Oo, şimdi köpek balığı.
Bulaştı. Ne? Oo, ters türbüşon atlayışı. Çok havalı bir şey. Sadece biraz yavaş var. Oo, yavaş var. Çok aa, Minecraft'a benziyor. Bunu oyunlarda da yapabiliyorum. Niye gerçekte yapamıyorum? Niye ağaçlara bu kadar yaklaşıyor?
Neyse bu kadar yani.
Ya yapmayın. Pelikan sırtında. Olamaz. Pelikan yemeği oldu. Vay be. Nasıl yapmışlar bunu? Ekmek Otel videolarını çekerken bir pelikanla tasarım Georgina.
Bay bay.